Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı, ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz.
Bugün yirmi üç Nisan, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı. Hepimize kutlu olsun.
Bahar mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan.
Gelecek senin küçüğüm. O gün şarkınız her dilden çalınsın. İçinde acı, kin, kan ve zulüm olmasın. Ayrılık üstüne şarkılar söyle, insanlar birleşsin diye.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenip taşalım.
Bu ne duru sabah ne temiz hava, geliyor her yandan nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu.
Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisanlarda dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur.
Evimizden de olsa birlik olup neşeyle kutlayalım bugünü. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan.
Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne, melek olur.
Bayramımız kutlu olsun Türkiyem.
Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.